Evet, Mart ayında bizi neler bekliyor? Mart ayının kalan kısmında. Buna bakacağız bugün. İki deste halinde. Evet. Mavi, bu da mor olmuş oldu. Siz istediğinizi seçin. Ben bu desteğiyle başlayacağım anlatmaya. Bakalım neler gelmiş. Tekrardan beraber olacağız diyor. Eğer burada bir ayrılık yaşadığınız bir ex partner mevcutsa tekrardan size adım atabilir. Ya da sizi hala unutmamış, tekrardan beraber olacağınızı düşünüyor. Şimdi burada bir kupaların yedilisi kartıyla açıyoruz. Kılıç Prensi ve Kılıç İkilisi gelmiş. Olasılıklar kartıyla beraber ya siz ya da karşınızdaki kişi etrafındaki diğer seçenekleri değerlendiriyor ya da böyle kafasının bulandığı bir dönemden geçiyor olabilir. Ve aynı zamanda etrafında böyle iş seçenekleriyle alakalı bir süreçten de geçiyor olabilir bu insan. İş olasılıklarıyla alakalı. Çünkü anlayış kartı gelmiş. Sizden anlayış beklediği bir dönemde. Kılıç Prensi kartıyla. Kılıç Prensi de böyle arkasına bakan bir eril figürü temsil eder. Hani şu an eğer ayrıysanız bu insan sizi unutmamış. Zaten gelecekte de beraber olacağız kartı geldi. Fakat bu insanın olasılıklar ve seçenekler konusunda gündemini meşgul eden bazı sorunlar var. Sürekli seni kendi içimde affetmekten yoruldum. Bir de şu anda duygularımı açmak yerine mantığımı kullanıyorum. Bana layık mısın kartı gelmiş. Eğer böyle birkaç tartışma yaşadıysanız bu insan şu an duygusal bakmak yerine işte mantıken bakmayı tercih etmiş. Ve sizin anlayışlı olmanızı beklediği bazı konular var. Belki bu konuda anlayış göstermediyseniz onlarla alakalı böyle acaba diye bir süreç yaşıyor olabilir.
Kılıç ikilisi ve erginlik kartı gelmiş. Bu insanın bir süre daha sessizliği devam edecek. İki vakit gibi görünüyor şu an. Bir de 15 numaralı bir kart geldiği için belki bazılarınız için ayın 15'i gibi bir iletişim olabilir tekrardan. Ya da ayın ikili günlerinde böyle bir durum olabilir. Olasılıklar ve kılıç ikilisinin ikisinin de numarası 2. Yani 2 haftaya da böyle bir iletişim ya da bir adım alabilirsiniz bu insandan. Ha yok benim hayatımda zaten duruyor bu insan diyorsanız da böyle sürekli aynı konular tekrar tekrar açılıp tartışmalar yaşıyor olabilirsiniz. Ve bu konunun aranızda olgunlaşmasını bekliyor olabilir ya da bu konu artık böyle aranızda olgunlaşacak olabilir erginlik kartıyla. Burası bu şekilde gelmiş. Hemen kısa bir açılım yaptık. Bu arada maddi açıdan konuşacak olursam iş dünyanızda eğer bir anlaşamadığınız biri varsa ya da anlayışlı olmanızı bekleyen biri varsa biraz anlayış göstermeniz gerekebilir. Çünkü bu insan İkizler, Terazi, Kova burcundan bir eril enerjiyle uğraşıyor olabilirsiniz. Biraz havai ve uçarı bir tip olabilir. Biraz genç biri olabilir, çocuksu biri olabilir. Bu yüzden işte sizden bazı konularda anlayış bekliyor olabilir bu insan. Ve hani böyle bu aranızdaki ilişkinin ya da durumun olgunlaşacağına da işarettir yani. İş ilişkileri açısından yorumlarsam belki böyle bir olayla da uğraşıyor olabilirsiniz bu Mart ayı sürecinde. Maddi açıdan da bu arada olasılıklar kartıyla beraber birçok olasılık gündeminize gelmiş olabilir. Böyle kafanız başka bir iş mi yapsam acaba diye bulanıyor olabilir şuradaki durumla alakalı olarak. Burada da birazcık şunu söyleyeceğim. Eğer iş konusuyla alakalı bir şey kafanızda takılıyorsa olasılık olarak. Birincisi genç belki erkek bir figürden bir yardım görecek olabilirsiniz anlayış kartıyla. Ya da böyle sizi destekleyecek, anlayacak böyle bir eril figür olabilir. Ve bu arada kaldığınız, iki arada bir derede kaldığınız, önünüzü göremediğiniz bu süreçte birazcık olgun davranmanız gerektiğini erginlik kartıyla aynı zamanda da bazı şeylerin, şartların olgunlaşmasını beklemeniz gerektiğini söyler. Çünkü zaten şu an bir balık döneminden geçiyoruz ve balık dönemi daha çok hayaller, olasılıklardır. O açıdan da o yüzden keskin net bir karar almadan önce bu durumun erginlik kartıyla, çıkan erginlik kartıyla birazcık zamana bırakmanız gerekeceğine dair de bir mesaj var. O şekilde de yorumlayalım. İş, kariyer ve diğer konularla ilgili.
Bu desteğe çekilen arkadaşlar için şimdi siz bir başarı elde edeceksiniz Mart ayında ve insanlarla alakalı paylaşımlarınızın artacağı bir döneme giriyorsunuz. Şimdi seni yüreğimde öldüreceğim artık sevmeyerek ve seni anlayabilmem için tabularımı yıkmam gerekiyor kartı gelmiş. Hayatınızdaki kişiyle alakalı bir de bankadaki para miktarımız 2 yıl içinde 2 milyon olacak diye iddialı bir kart var burada ve 25 gelmiş. Şimdi Mart'ın 25'i gibi maddi açıdan beklenmedik bir şey hayatınıza girecek olabilir. Beklenmedik bir kazanç kapısı Mart'ın 25'inde açılacak olabilir. Bu 2 yıllık süreçte belki sizin ummadığınız derecede büyük paralar kazanacak olabilirsiniz. Fakat bunun kapısı Mart 25 gibi açılacak olabilir. Hani şu an bunun farkına varmayacak olabilirsiniz. Ama 2 yıl içinde büyük kazançlar getirecek bir alan olabilir size. Tılsım Kralı toprak grubunun elementidir. Boğa, Başak, Oğlak burcundan bir eril enerji temsil eder. Bu bir patron olabilir. Oturaklı, böyle ağır bir tiptir. Ve paylaşma enerjisi gelmiş. Böyle bir insandan belki bunun insanla alakalı paylaşımlarınız artacak olabilir. Aşk hayatınızda böyle biri varsa. Ve Tılsım Dörtlüsü başarı kartıyla bu insan size bir teklifle gelecek olabilir. Bu bir evlenme teklifi olabilir, bir iş teklifi olabilir. Parasal bir hediye de olabilir bu arada. Çünkü para kartıdır bu. Ve başarı kartı gelmiş. Bu sizin çabaladığınız bir konuyla alakalı da olabilir ya da istediğiniz bir konuyla alakalı da olabilir. Aynı zamanda burada bir aslan figürü var. Belki bazılarınız aslan burcudur ya da karşı taraf bunu beklediğiniz insan aslan burcu olabilir. Burada böyle güzel bir gelişme var sizin için. Bir de bu insanla inatlaşıyorsanız, bu insanın size karşı tabuları varsa, bazılarınız için söylüyorum. İşte böyle sert, ketum, işte soğuk davranıyorsa herhangi bir şey olduğunda, sizi anlayamıyorsa bazı tabularımı yıkmam gerekiyor diyor seni anlayabilmem için ve bence bu insan bunu yapacak. Çünkü bu tarafta daha sıcak enerjiler vermeye başlıyor artık. Ve kupa üçlüsü bir kutlama kartıdır. Aynı zamanda baharı da temsil eder. Böyle baharla beraber daha fazla işte insanlarla bir araya geldiğiniz, arkadaşlarınızla ya da sosyal ortamlara daha fazla girdiğiniz bir döneme giriş yapacak olabilirsiniz kupa üçlüsüyle. Alıcılık kartı gelmiş. Bu konuda almaya kendinizi açın diyor. Çevre konusunda. Belki hatta çevreniz sayesinde şu Mart'ın 25'i gibi tahmin ettiğim büyük bir hani kazanç kapısının açılma olayı belki bu çevre sayesinde de olacak olabilir.
Burası da bu şekilde gelmiş. Kariyer olarak ve para olarak elinize bir şeyler geçecek bence bu Mart ayı boyunca. Ya da tam olarak bir para anlamında bir şey geçmese bile bir kapı açılacak sanki size. Yeni bir şeye başlayacak olabilirsiniz. Sosyal çevreniz genişleyecek olabilir. Yeni insanlar tanıyacak olabilirsiniz burada. Yalnızsanız hayatınıza gelecek olan toprak grubu bir eril enerji olabilir. Boğa, Başak, Oğlak burcundan. Onun dışında burada eğer hani bir ex partner için beni dinliyorsanız o insan somut bir adımla gelebilir veya siz yeni biriyle tanışabilirsiniz. Burada sosyal çevrenizle bağlantılı olarak işte bu insan toprak grubu bir eril enerji olabilir. Burası daha hareketli çıkmış diğer desteğe göre. Diğer desteğde bir tık daha içe kapanık enerjiler vardı. Burası daha sosyal bir enerji barındırıyor açıkçası. Bir değerlendirin derim. Özellikle Mart'ın 25'ine bir dikkat edin bakalım. Bazılarınız için bu yeni bir kapının açılacağı bir gün olabilir. Mini açılımımız bu şekildeydi. Beni Instagram'da takip edebilir ve günlük enerjilerimi oradan okuyabilirsiniz. Özel açılım için de yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.